Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Ve kapaktan da gördüğünüz gibi yeni şehir kuruyoruz. Biliyorsunuz tek blok skyblock yapıyordum. O biraz uğraştırıcı olduğu için e, hayatta kalma videosu olarak gelecek o. E, ne kadar tekrar gelir bilmiyorum. Oradakilerin aynısını, oradaki yaptığım evleri, hastaneleri, apartmanları falan daha geliştirecektim ben orada. Ama dedim ki e, bir şehir kurayım dümdüz bir alana ve burada gelişeyim. Ve ayrıyetten belki şey olursa hayatta kalma moduyla da gelebilir. Ona bakıyoruz. Bugün şöyle sizin de gördüğünüz gibi dükkanlı bir ev yaptım. Ankara'da. Yani tabii sizin oralarda da belki meşhur. Önünde böyle dükkan gibi bir şeyler var hep. Dükkanlar arkasında da apartman oluyor hep. Belki görenler olmuştur. Ee, böyle görürsünüz işte şeyden çıkış diye bir merdiven yaptım. Böyle buradan çıkıyorsun. Hop, bura koridoru, binanın koridoru. Bura dört bir daire. Sonra buradan çıkıyoruz. Böyle. Şuradan da bir çıkış. Buradan da bir çıkış yaparaktan böyle bütün apartmanlara gidiyorsunuz. Ben bunu dört kat yaptım. Bir on on beş kat yapacağım. Bu videoda da katını falan çıkacağız. Sonra ona da böyle yavaş yavaş çıkalım. Ben böyle gördüğünüz gibi dört dört çıkıyorum. dört dört dört. Evet, böyle çıktık ve bunun ve altını şöyle ve altını yapıyoruz. Da yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bitirdik burayı. Sonra bunun dış cephesini hemen yapalım. Burada şöyle bir şey yaptık. Camları daha sonra ayarlayacağım. Kapı, hatta kapı olaylarını daha sonra ben videodan bıraklatırım. Şöyle hemen burada böyle full. Burayı şahsen yapmak istemedim çünkü burada koridora bakıyor. Zaten koridorda bu kadar cam var. Yapalım.
Cam olaylarını tamamen kafamdan yaptım. Aynı şeye göre uydurdum. Full burayı kafadan yaptım. Yapmıyorum. Şey olaylarını hemen bir ayarlayayım. Buradan gel, burayı aç. Şöyle. Buradan açalım. Boşluk. Şöyle. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Burayı da böyle açtık. Ben şunları koydum ki böyle buraya koyduktan sonra bir daha şuradan kapatmayayım. Karışmasın ki ben kat daha in yapmayayım diye her bir kat iki kat çıktıktan sonra alt kat ve daha rahat oluyor. Hem buradaki çizgiler falan hep belli olduğu için yaşamıyor. Bura full kapanıyor. Alttan böyle. Buradan açmamış. Tek buradan açmamıştım. Hem görmüş olun. Şehrimizin adı ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Şehrin adı ne olsun? Kapatmaya Evet arkadaşlar, hemen bir de göstereyim nasıl balkon yap. Beyaz betonlu böyle altıya dört ve siyah cam ek. Balkonları ben böyle yapıyorum. Daha çok güzel oluyor. Ve arkadaşlar hayatta kalma bölümü de çekeceğim. Hangisi daha çok izleniyorsa ya da yani ikisi de izleniyorsa ikisinde daha çok izleniyor. Buna daha yoğunluk veriyor. Bazılarına göre hep hayatta kalma daha güzel izleniyor. Benim Skyblock güzel izlen. Bu da yüzü aşkın videoları daha çok. Sen de e, olmadı kalma hangisi daha çok izleniyor? En kötü tekrar e, Text Block Skyblock deneriz. Akşam böyle diğer cam oldu. Evet, yaptık. İsterseniz ben bunu canlı yayın tamamlamış hemen ve canlı yayın açacağım. Buraya da, da abone olabilirim. Abone olun yanındaki basarak da en baba zaten geçen videomuzun da burada.
Da şuradan göstereyim. Yan tarafı artık ne yaparsak belki rengini değişebilir. Ben bunları ya da şey sadece A yüz bir ya olabilir. Ne isterseniz yaparız. Beni izlediğiniz yarınki Minecraft videosu yarınki videoda esen kalın. Bay bay.